Merhaba, bugün sizin için Kürt sözlü geleneğinin adeta kalbi olan bir konuya, dengbejliğe biraz daha yakından bakıyoruz. Elimizdeki kaynaklar, işte Wikipedia olsun, dengbejlik sanatı, sesin yolculuğu gibi metinler olsun, bu zengin dünyayı anlamamıza epey yardımcı olacak. Amacımız ne? Yani dengbej kimdir, bu gelenek nereden geliyor, toplum için ne anlama gelmiş, bugünlere nasıl ulaşmış? Bunları birlikte biraz deşelim diyoruz.
Anca de. İşe belki de kelimenin kendisinden başlamak lazım. Dengbej. Kürtçe'de deng zaten ses demek. Bej ise söylemek, anlatmak kökünden geliyor. Yani dengbej en basit tanımıyla sesiyle anlatan, sesiyle icra eden kişi.
Anladım. Yani bir enstrüman falan olmadan mı?
Çoğunlukla evet. Geleneksel olarak herhangi bir çalgı olmadan sadece o güçlü sesleri ve inanılmaz hafızalarıyla uzun destansı şiirler yani kılamlar söylüyorlar. Profesyonel halk sanatçıları diyebiliriz.
Peki kökenleri nereye gidiyor? Ne kadar eski bu gelenek?
Kaynaklar izlerin Orta Asya'ya, hatta eski İran anlatılarına kadar uzanabileceğini söylüyor. Bu ilginç bir nokta.
Hani şu meşhur Dehak efsanesi var ya, omuzlarından yılanlar çıkan kral.
Evet, evet. Zalollu Rüstem'de, Şehname'de de geçen Dehak, Zahak ve onu yenen Demirci Kava, Kave. Kürt anlatılarında Kava bir Kürt kahramanı olarak görülüyor ve bu olay hani 21 Mart'ta kutlanan Newroz Bayramı'yla doğrudan ilişkili. Kültürel kimlik için çok önemli bir sembol.
Tabii kaynaklarda Türkiye'de Newroz kutlamalarının bir dönem yasaklanıp sonra tekrar serbest bırakıldığı bilgisi de var. Bu da işin başka bir boyutu.
Kesinlikle ve bu mitler yani sadece fantastik hikayeler değil aslında. Bunlar bir halkın kolektif hafızası, kimliği, hatta coğrafyayla kurduğu bağ. Mesela tehlike anında dağlara sığınma motifi sıkça geçer. Bunları şekillendiren temel anlatılar. İşte Hazreti Süleyman ve cinlerle ilgili, Arap kabileleriyle veya bir iblisle bağlantılı farklı efsaneler de anlatılıyor. Bu da sözlü geleneğin ne kadar katmanlı olduğunu gösteriyor aslında.
Peki tam olarak dengbej kimdir? Toplumdaki yerine profesyonel dedik ama biraz daha açabilir miyiz?
Tabii, kaynaklar onları mesela Çirok Bej'den yani masalcıdan veya Beyt Bej'den yani şairden ayırıyor. Bu sanat usta-çırak ilişkisiyle öğreniliyor. Hoste yani usta ve şakirt yani çırak.
Yani belli bir yetenek, bir ses gerekiyor herhalde.
Hem de nasıl?
Belirli bir yaş, olgunluk, geleneğe hakimiyet ve tabii ki en önemlisi çok güçlü, etkileyici, dinleyeni alıp götüren bir ses. Bu şart.
Kadın dengbejler var mı peki?
Var, evet, sayıları az olsa da Meryem Khan gibi, Ayşe Şan gibi çok önemli, unutulmaz isimler var. Onlar da bu geleneğin zirvelerinden.
Bu geleneğin önemi ne zaman daha çok artmış?
Özellikle Kürtçenin yazılı kullanımının kamusal alanda yer bulmasının zor olduğu dönemlerde. İşte o zaman dengbejler adeta bir sözlü arşiv olmuşlar. Bir tür toplumsal okul işlevi görmüşler.
Mehmet Uzun'un bir sözü vardı değil mi bununla ilgili?
Evet, çok güzel özetler. Kürt halkı tarihin dışına atıldığı dönemlerde bile kelimelerle direnmesini bildi. Dengbej bu direnişin sesi oldu, diyor. Tarihsel olarak bakınca genelde aşiret liderlerinin yani ağaların, mirlerin himayesinde olmuşlar. Bazen tabii geçim sıkıntısı nedeniyle onlara övgü düzdükleri de olmuş.
Peki Mitrip diye bir grup daha varmış sanırım. Onlardan farkı ne?
Evet, mitripler de müzikle uğraşıyor ama toplumdaki statüleri genellikle daha farklı, bazen biraz daha dışarıda görülebiliyorlar. Dengbejlerin konumu daha saygın genellikle. Bu ayrım önemli.
Gelelim kılamlara. Neler anlatıyor bu uzun şiirler?
Kaynaklara göre üç ana kategori var gibi. Birincisi şer. Bunlar kahramanlık, savaşlar, tarihi olaylar üzerine kurulu destansı anlatılar.
İkincisi?
Evini. Bunlar da aşk hikayeleri, genellikle de trajik, hüzünlü biten lirik öyküler.
Bir de üçüncüsü vardı.
Evet, Çiruk, Ustran. Burada düz yazı anlatım ve şarkılar iç içe geçiyor. Hikaye anlatılırken araya klamlar giriyor.
Siyabend û Xecê gibi, Memuzin yani Meme Alan gibi o büyük Kürt anlatıları da bu yolla mı aktarılmış?
Aynen öyle, nesilden nesile bu klamlarla taşınmış bu temel eserler.
Ve genelde tek başına enstrümansız söylüyorlar dedik. Bir de o meşhur ellerini kulaklarına götürme hareketi var. Onun bir anlamı var mı? Konsantrasyon için mi acaba?
Kaynaklar, antik Mezopotamya ve Mısır kabartmalarındaki şarkıcı tasvirlerinde bile benzer bir duruşun görüldüğünü belirtiyor. Belki sesi daha iyi duymak, odaklanmak için evrensel bir jest olabilir.
Müzikal yapısı nasıl peki bu kılamların?
Genellikle geniş bir ses aralığı kullanıyorlar. Şarkı tiz, yüksek ve oldukça süslü, hani melezmatik dediğimiz bir tarzda başlıyor. Sonra da genellikle uzun, pes bir notayla bitiyor.
Hiç mi enstrüman yok?
Geleneksel olarak pek yok ama bazen mey yani düdük veya bilur dediğimiz kaval gibi nefesli çalgılar eşlik edebiliyor. Modern yorumlarda ise tambur, erbane, def, bağlama gibi başka enstrümanları da duyabiliyoruz artık.
Yani bu kılamlar sadece hikaye anlatmıyor, aynı zamanda bir kimlik, bir tarih bilinci de inşa ediyor dinleyende.
Peki bu kadar köklü bir gelenek bugüne nasıl geldi? Zorlanmış mı?
Kaynaklar özellikle 1960'lardan sonra hani modernleşmeyle, göçle falan geleneğin biraz zayıfladığına dair endişelerden bahsediyor.
Türkiye özelinde de durum farklı değil sanırım.
Evet, Kürtçenin kamusal alanda kullanımındaki kısıtlamalar geleneği daha çok kırsal alanlara, daha kapalı çevrelere itmiş.
Ama bir yandan da radyolar aracılığıyla yayılmış galiba.
Aynen öyle. Radyo Erivan, Radyo Bağdat gibi yayınlar çok önemli bir iş yapmış. Dengbej kayıtlarını geniş kitlelere ulaştırmışlar, bir nevi korumuşlardı.
Yaşar Kemal'in romanlarında da geçiyordu, değil mi?
Evet, Evdale Zeynike karakteri mesela. Edebiyat yoluyla da tanıtılmış. Sonra 2007'de Diyarbakır'da açılan Mala Dengbêjan, yani Dengbêjler Evi gibi merkezler de çok önemli oldu. Geleneğin yeniden canlanması, görünür olması için.
Yani gelenek yok olmuyor, dönüşüyor belki de.
İşte tam da bu. Kaynakların işaret ettiği çok ilginç bir nokta var. Özellikle 2000'lerden sonra Kürt gençleri arasında bu sözlü anlatım gücü, bu hikaye anlatma, storytelling yeteneği ve o direniş ruhu rap müzikle birleşiyor.
Aa, ilginç bir bağlantı.
Evet, hani ritmik yapı, duygu yoğunluğu, ezilenin sesi olma gibi ortak temalar var. Bir zamanlar Şakiro'nun kılamındaki acıyla bugünkü bir protesto rap parçasındaki öfke arasında bir bağ kuruluyor adeta. Mehmet Uzun'un dediği gibi dengbêjlik politik bir hafıza alanı ve o ses şekil değiştirse bile yaşamaya devam ediyor. Kaynaklarda diyor ya, ses hala bizim.
Özetle dengbêjlik dediğimiz şey sadece bir müzik türü değil, çok daha fazlası. Bir halkın sözlü tarihi, kültürel belleği, kimliği, zor zamanlarda bir sığınak olmuş adeta.
Kesinlikle. Sözlü tarihin gücünü gösteren muazzam bir örnek.
Peki, dinleyicilerimiz için belki şöyle bir soruyla bitirebiliriz.
Evet, üzerinde düşünmeye değer. Böylesine köklü, güçlü bir sözlü gelenek, her şeyin bu kadar hızla dijitalleştiği, küreselleştiği günümüz dünyasında yolculuğuna nasıl devam edecek sizce? Yani hangi yeni biçimlere girecek ya da kültürel kimliği aktarmada nasıl bir rol oynamayı sürdürecek? Bu da üzerinde düşünmek için güzel bir soru aslında.